Aslında Özal'la e, tanışması, daha doğrusu ilk e, birlikteliklerinin başlaması ilginç bir olayla e, başlıyor. E, Erzincan'a gelecek ve orada halk toplanmış konuşma yapacak. Fakat tam e, gelirken, e, oradan geçerken geçiyor ve gidiyor seçim otobüsü. Halk beklerken babam da bekliyor. Bunun üzerine e, çok üzülüyor babam, çok e, rahatsız oluyor. Bir arabası var Murat 131. E, onunla gidiyor seçim otobüsünün önünü kesiyor, durduruyor otobüsü. Sonra da içeri giriyor ve Özal'a diyor ki sen bu seçimi kazanmak istemeyebilirsin diyor. Ama diyor ben şerefimi koydum buraya diyor. Buraya geldiğin zaman bu insanlar seni bekliyor ve sen onlarla görüşeceksin diyor. O zaman anlıyoruz ki Özal Erzincan'dan sonra Erzurum'a geçecek. Orada da büyük bir miting var. O mitingin çalışıyor aslında. Sonuçta hata yapıyorlar. Yani şoför orada duramıyor. Hemen geri dönüyor insanların yanına geliyor, onlarla konuşuyor ve ondan sonraki her görüşmesinde özel her topluluğa hitap etmeye başlıyor. İlk tanışmaları bir devi gerginlik sonucu oluştu. E, sonuçta e, ben bence birlikte çok güzel çalıştılar. 1980'li yıllara damgasını vurdular. Ee, Özal ve babam ve birlikte oldukları ekip ee, ve ben e, şöyle düşünüyorum Türkiye'de büyük bir dönüşüm geçirdi. O dönüşüm başlangıcı da 1980'lerinlerde e yapılan e, çalışmalarla oldu. Başbakanın görev ve yetkileri Anayasa'da yazılı. Böyle bir düzenimiz var. Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri de sorumlulukları da Anayasa'da yazılı. Fakat özel Cumhurbaşkanı olunca burada bazı konularda karışıklıklar oldu. Yani özel Özal'ın başbakanlıktan cumhurbaşkanlığına geçme sürecini Özal'la adapte olmakta zorluk çekti. Nedeni de e, yani hala eskinin devamı gibi görmesiydi. E, biz de babama sorardık, baba bunları aslında yansıtılanla gerçek aynı değil. Neden sen bunu ifade etmiyorsun. Babam da derdi ki o zaman ne olacak? İki başlı gibi yani sistemde üst yönetimde bir e, çatışma varmış gibi görünecek. Ben niçin bunu yapayım? Kendi çıkarım için. Büyük bir yıpratma kampanyası oldu ve bundan çok üzüntü duydu. Biz o zamanlar babama söylüyorduk aslında bunlara bir bir müdahale edilmesi gerektiğini ama babam da derdi ki kızım önemli olan ben değil önemli olan devlete ve millete hizmet etmektir ben bu hizmetimi yapıyorum sonuna kadar da yapacağım bunlara hiç önemli değil bazı alanlarda kırgındı ama bunu hiç yansıtmadı gençler var gençlere bırakalım gençler de yapsın siyaseti belki de biraz dinlenmek istedi ama şu var hiç bırakmadı ölene kadar bırakmadı ölene kadar bu ülkeyi takip etti gelişmeleri takip etti sonuna kadar izledi ve her zamanda bir çözüm önerisi vardı Hatta sayın Cumhurbaşkanımız da vefatında yaptığı konuşmada tabi biz bilmiyoruz oradaki şeyleri her konuda sonuna kadar çalıştığını ve önemli paylaşımlarının olduğunu söyledi. Bir ondan çekildi ama onun dışında babam doğru bildiğini söyler doğru bildiğini anlatır ve sonuçta üzerine düşen görevi de yapar.